Yağcıdan kabakçıya, yağcıdan kabakçıya. Yağsız kabak pişmez. Unutma. Evet, bu benim ilkokulda bir öğrencimle kendi aramdaki parolamdı. Ee, şimdi bu parolanın sahibi olan öğrencimle şimdi İspanya'dan aradı beni. Hem bayramımı kutladı hem bazı şeyler konuştuk. Şimdi bugün e, benim misafirlerim vardı İstanbul'dan. Bayramdayız. Şimdi bayramın üçüncü günü bu. Sasalı'ya götür beni dediler. Maymunları seyretmek için. Ondan sonra işte gideriz gidemeyiz bir şey oldu. Vakit yetmedi. Sonra kızım dedi ki ya bir senin dedi baba dedi çocuklarla oynadığın bir maymun oyunu vardı dedi. Maymun filan dedi. Altı maymun dedi. Aklıma getirdi. Sonra şimdi dur dedim maymun nereden geldi aklına falan. Ondan sonra Emirhan şimdi aradı. Biraz önce daha yeni. Emirhan da o oyunda oynuyordu. Şimdi bu bir oyun değil aslında. Bu bir hikaye ama ben bunu tiyatrolaştırdım. Altı Maymun adında. Bunu ben tiyatrolaştırdım. Çocuklara bunu e, drama şeklinde oyununu oynattım. Ve seviyorlardı. Ve ne anlama geldiğini onlara bıraktım. Bunun ne anlama geldiğini, ne anlattığını siz ileriki yıllarda düşünün. Boş bırakmayın beyninizi. Ne demek istiyor bu hikaye? Düşünün bunu demiştim. Bakın yıllar sonra nerede kesişti bazı şeyler. Şimdi toplum kendini yöneten kuralları kendi koyarsa o kurallara sahip çıkar. Kendi koymaz da bir e, muktedir, bir otorite kuralları koyarsa refleks olarak onlara karşı onları yıkmaya çalışır toplum. Şimdi İspanya'ya gitmiş. İspanya'da tabii ortamı görmüş. Kurallar düzgün, hukuk iyi işliyor. Biraz onları konuştuk. Şimdi şeye geçeyim. E, hikayeyi anlatayım tiyatroyu size. Bir kafese bir maymunu bırakıyorlar. Kafesin tavanında muzlar var. Maymun tabii hemen atlıyor. Fakat yan tarafta su tabancası. Bir itfaiyeci gibi su sıkan biri var. Sıkıyor buna. Bu buluşturmuyor muzla. Tekrar kalkıyor. Maymun işte. Tekrar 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 ıslatıyor onu. Hem tazikli hem ıslanmaktan hoşlanmaz maymunlar.
Duruyor duruyor, bir daha atlıyor, bir daha ıslanıyor. Bir daha bir daha bir daha. O sırada tık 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 yan taraftan saati gelince buna iki tane muz veriyorlar. Bu muzları yiyor, hemen öbür muzları atlayınca tekrar ıslanıyor. Bu böyle devam ediyor akşama kadar. Ve sabaha kadar. Maymun uyumuyor ama tabanca hiç uyumuyor. Onu takip ediyor. Sabaha kadar ne zaman atladıysa hep ıslanıyor ve buluşamıyor muzlarla. Daha sonra bir, bir maymun daha atıyorlar kafese. Bu birinci maymunun yaptıklarını aynını yaparken birinci maymun da ondan bir aynını yapıyor ama ikisi de ıslanıyor. Başaramıyorlar, ıslanıyorlar. Vakti gelince tık tık ses ve ikişer tane muz. Akşam olunca tık tık ikişer tane muz. Sabah olunca ikişer tane muz. Bu böyle gidiyor. Üçüncü maymun girince kafese üçü de aynı şeyi yapmaya çalışıyor. Üçü de ıslanıyor. Ve alamıyorlar. Ama ses geliyor ve ikişer tane muzlarını yiyorlar. Bu böyle devam ediyor. Dördüncü e, maymun girince birinci ve ikinci maymun bunun artık olmayacağını bildiği için hafif hafif kendini çekiyor geriye. Seyrediyor. Yeni gelen maymun aynı bunların yaptıkları gibi mücadele hep ıslanıyor. Hep ıslanıyor. Bunlar da ıslanıyor. Bu defa bu maymunlar yeni gelen maymunları tutmaya, nasıl olsa olmuyor, bizi de ıslatmaya anlamında denetlemeye başlıyorlar. Ve beşinci maymun giriyor. Beşinci maymun yine. Altıncı maymun, altıncı maymun. Yedinci maymun girdiği anda birinci maymunu çıkarıyorlar dışarıya. Sekizinci maymun girdiği zaman ikinci maymunu çıkarıyorlar. Bir tur attırıyorlar. On üçüncü maymun içeri girdiği anda altıncı maymun çıkarken e, basınçlı suyu sıkan da çıkıyor. On üçüncü maymun ne bir ıslaklık görüyor ne de bir itfaiyeci görüyor. Görmüyor. Ama kurallara uyuyor. Ortada kurallar oluşmuş oluyor. İşte Emirhan Kabakçı İspanya'da on üçüncü on dördüncü maymundan sonra oluşmuş olan o kurallarla tanışmış. Buralar çok güzel diyor. Çok mutluyum. Çok güzel buralar diyor. Ben de Bratislava'ya gittim yeğenimin yanına. Amca hırsızlık yok dedi. Amca burada trafik kazası, alkollü araba kullanmaktan dolayı trafik kazası yok dedi. Amca burada kavga yok dedi. Şunlar yok dedi yani. Şimdi Emirhan Kabakçı, madem buradan hem kulaklarını çınlatalım. Bugün dört Mayıs. Saat de yirmi. yirmi yirmi dokuz şu anda. yirmide bitti onunla konuşmam. Aşağı yukarı kırk beş dakika konuştuk. Şimdi bu çocuk babası Ziraat Bankası'nda Urla'da memurdu.
Ee, ağ, e, kabak, kabak, kabakçı diye dalga geçiyorlardı çocuklar. Kabakçı diye üzülüyordu. Hep zayıf noktasını bulmuşlar. Hep ağlıyordu, kızıyordu. Ben de ona benim de soy ismim dedim Yağcı, unutma dedim. Yağla, yağla kabak birleşirse çok güzel bir yemek olur. Bundan sonra beraberiz dedim ve yağcıdan kabakçıya, yağcıdan kabakçıya, yağsız kabak pişmez unutma diye biz parola oluşturduk. E, Tebim'de onu söyledim ben ona. Beni aradı görüntülü, baktım anladım. Hemen kafadan onu, onu söyledim. Şimdi çok kendine güveni olmayan küçük daha. Ee, babası birinci yıl dolarken bana geldi. Hocam dedi, şef oldum dedi, yani yükseldim. Ben memleketime Bayındır veya Tire, Tire'di galiba veya o taraflı yani. Ben dedi gideceğim ama dedi çocuk seni çok seviyor. Buradaki gelişiminden çok memnunuz dedi. Gitmiyorum diyor. Dondurdum dedi. Siz bilirsiniz dedim. Ben de ondan memnunum dedim. Sene sonunda bir okuma bayramı yaptım. Okuma bayramında Emirhan'ı hem programın sunucusu, hem içeride bir tiyatronun oyuncusu, hem de zeybek oynayan bir Efe. Üç tane görev verdim. Uzun da bir programdı. Ondan sonraki seneye olan gelişiminde o kadar güzel yürüdük ki bu defa baba tekrar bir şey olmuş yani ikinci yılına gitmesi gerekiyor. Dedim ki Mertol Bey dedim, geçen defa ben bir şey demedim. Siz geldiniz bir şeyler söylediniz. Ben size bıraktım ama bu defa dedim gitmeyin. Gitmeyin. Bu dedim bir yıl daha kalması lazım burada. Ve işte o yüzden benim gözümde Mertol Kabakçı bir kahramandır. Oğlunun kahramanıdır ve benim kahramanımdır. Dondurdu mu, yaktı mı, ne yaptı müdürlüğü gitmedi. Şefliği ya da gitmedi kaldı. Ve o çocukla biz burada çok güzel şeyler yaptık. Ondan sonra ayrılırken de e, İskele'de benim bahçem var. İskele'deki bahçeme geldiler. Ben çok güzel uçurtma yaparım. Armudiyi de çok güzel böyle takır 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 ses getirtirim. Ama yapmak zordur. Kimseye yapmamıştım. Emirhan'a bir tane armudiye yaptım. Benim yanıma geldiler. Bana alasmalık demeye. Ona da bir armudiye uçurtma hediye ettim. Öyle gitti. İşte bu çocuk o çocuk. Bu gruptan, bu, onların ekibinde e, Ece Uluslararası İlişkiler Okulu yabancı dil. Baran e, Sosyal Bilgiler Öğretmeni oldu.
Kadirhan hukukçu oldu. Melek öğretmen oldu. Diğerlerinin ne olduğunu bilmiyorum çünkü diğerlerini kaybettim. Ya bu, bu sınıftan, bir sınıfın içerisinden, Bademler Köyü'nden bir sınıftan beş altı tane böyle güzel çocuklar çıktı. Tabii Emirhan da bilgisayarlarla yani devam ediyor. Gururla onu takip ediyoruz. Evet, bu altı maymun benim de aklımdadır. Ee, bu geldi aklıma ve bugün de bunu paylaştım. İyi akşamlar dilerim.